Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece iki bezeyle herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği kat kat çok lezzetli bir börek hazırlıyoruz. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimize geçmeden önce videomu hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yoruma yazarak benimle etkileşimde bulunursanız çok sevinirim. Öncelikle hamuru yoğurmakla işime başladım bile. Hamur için toplamda beş su bardağı unu uygun bir kasenin içerisine aldım. Üzerine bir dolu çay kaşığı kadar tuz, bir e, paket kabartma tozu, yarım e, çay bardağı kadar sıvı yağ, bir adet e, yumurta ilave ettim. Ha, biraz karıştırdıktan sonra, yani yumurta içerisinde tamamen karıştıktan sonra azar azar kontrollü bir şekilde su ilavesi yaparak karıştırılmayacak kıvama gelene kadar karıştırdım. Ardından spatulayı çıkardım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Eğer gerekli duyarsanız çok az miktarda daha un ilavesi yapabilirsiniz. Ben toplamda iki su bardağına yakın, yani bir buçuk su bardağına birazcık fazla su kullanarak istediğim kıvamda bir hamur elde ettim. Hamurumuz çok sert olmamalı. Kulak memesinden birazcık daha tok kıvamda bir hamur olması lazım. Hamuru hazırladıktan sonra iki eşit parçaya bölelim ve elimizde bezeler haline getirelim. Her iki hamuru beze haline getirdikten sonra unlanmış bir tepsinin üzerine alalım ve bu şekilde üzerlerini bir bez, poşet veya streç yardımıyla örterek en az beş on dakika kadar dinlendirelim. Eğer zamanınız yoksa hemen de açmaya başlayabilirsiniz. Benim pek zamanım <laughs> olmadığı için özellikle çekim yaptığım zamanlarda çok da fazla dinlendirmiyorum açıkçası. Ancak dediğim gibi eğer dinlendirirseniz hamur kendini iyice salacak ve açması çok daha pratik olacaktır. Aklınızda bulunsun. Hızlıca öncelikle tezgahı biraz unladım. Ardından hamurlardan bir tanesini tezgaha aldım. Her tarafını güzelce unladıktan sonra elimle büyütüp daha sonrasında ise oklava yardımıyla açıyorum. Oklava kullanamayanlar hiç üzülmesin. Sadece merdane yardımıyla da büyütebilirsiniz. Yani çok da önemli değil açıkçası. Hamuru ortalama bir mantı hamuru kalınlığında açtım. Kalın kalan kısımları varsa oklavayla birazcık üzerinden geçtim ve üzerine öncelikle e, eritilmiş tuzsuz tereyağı gezdiriyorum. Hemen peşinden ise tahin gezdirdim.
Tahin gerçekten özellikle bu tarz böreklere çok çok yakışıyor. Eğer daha önce denediyseniz eminim biliyorsunuzdur ve çok çok seviyorsunuzdur. Ancak denemediyseniz de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok farklı bir doku ve lezzet katacaktır. Hemen üzerine fırça yardımıyla hem tahini hem tereyağını tamamen üzerini kaplayacak, yani ıslatacak şekilde sürelim. Ardından hamurun orta kısmından elimle boşluk açtım ve bu şekilde kenarlara doğru yuvarlayarak hamuru katlıyorum. Bu arada kanalımda birbirinden farklı, lezzetli, değişik börek, yemek, tatlı veya kışlık tariflerim mevcut. Dilerseniz kanalımı ziyaret ederek o tariflerime de göz gezdirebilirsiniz. Hamuru yeteri kadar büyütüp katladıktan sonra, yani rulo haline getirdikten sonra uç kısımlarını açtım ve elimle düzleştirmeye başladım. Ardından ise böyle bir ucundan tutup içe doğru kıvırarak rulo haline getiriyorum. Yani ruloyu ikinci bir şekilde tekrardan rulo yaptım. Ve birinci hamur artık hazır oldu. Hemen streç serdiğim tepsinin üzerine aldım. Tekrardan üzerini streçle kapattım. Poşetle de kapatabilirsiniz. Ve bir kenara aldıktan sonra diğer hamurumu da aynı şekilde açıp işime devam ettim. Çok detaylı göstermek istemedim izlerken sıkılmayasınız diye. Ama diğer hamura da aynı işlemi uyguladığımı anlatabilmek adına son aşamayı göstermek istedim. Diğer hamuru da onun üzerine koydum. Tabii aralarında poşet veya streç mutlaka olması lazım ki birbirlerine yapışmasınlar. Veya ayrı ayrı tabaklara da koyabilirsiniz. Her iki hamuru hazırladıktan sonra buzdolabında en az bir saat kadar dinlendirelim. Ee, ki tamamen içerisindeki tereyağı donmuş, hamur tamamen soğumuş olsun. Dikkatli olalım. Eğer zamanınız yok ise buzlukta yarım saat kadar dinlendirmeniz de yeterli olacaktır. Ardından iç harcını hazırlamaya geçtim. Ortalama dört yüz gram kadar kıymayı, orta yağlı dana kıymayı tavaya aldım. Güzelce kavurduktan sonra suyunu çekmesini bekledim. Suyunu çektikten sonra üzerine iki adet ince ince doğranmış kuru soğanı ilave edip pişirmeye devam ediyorum.
Bu aşamada mutlaka tencerenin kapağını kapatalım ve ocağın ayarını kısık ayara getirip tamamen yumuşamasını bekleyelim. Ardından soğan da kendini suyu, suyunu salacak ve geri çekmeye başlayacaktır. Soğanların tamamen piştiğinden emin olduktan sonra üzerine baharatını ilave edelim. Ben baharat olarak pul biber, toz karabiber, birazcık kekik ve tuz kullandım. Sevdiğiniz farklı baharatlar varsa sizler de ilave edebilirsiniz. Yani başka bir şeyler isterseniz, mesela yeşillik kullanmak isterseniz ilave yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Videoda da gördüğünüz üzere tamamen yağ çıkıp kavruluncaya kadar pişirdim. Ardından bir kenarda soğumaya bıraktım. Bu aşamada artık hamurum da tamamen soğumuş. Videoda gördüğünüz şekilde tamamen toklaşmaya başlamış. Hemen hızlıca bir tanesini tezgaha alıyorum ve merdane ile büyütmeye başlıyorum. Bu aşamada tabii ki hamur bekleme aşamasında da kendini biraz toklaşmış olsa da üzeri hafiften e, yapışkan olacaktır. Mutlaka un kullanmayı ihmal etmeyelim. Ama gereğinden fazla un kullanmayalım ki daha sonrasında e, böreğimizin altı ve üzeri güzel bir renkte olsun. Ben dikdörtgen bir tepside yapmak istediğim için hamuru dikdörtgen bir şekilde açtım. Yuvarlak yapmak isteyenler yuvarlak da açabilirler. Yağlanmış fırın tepsisine veya yağlı fırın kağıdı serilmiş tepsinin içerisine alıp elimizle de kenarlarını güzelce düzleştirelim. Ardından hazırladığımız iç harcını üzerine yayalım. Özellikle tahin ve kıyma birbirine çok yakıştığı için ben kıymalı bir börek yapmayı tercih ettim. Sizler isterseniz farklı iç harçlarıyla da deneyebilirsiniz. Kıymayı her tarafına eşit olacak şekilde yaydıktan sonra ben üzerine birazcık tel peynir e, serpiştirdim. Bunun sebebini şöyle söyleyeyim. Kıyma genellikle böreklerin içerisinden dökülebiliyor. Ne kadar fazla soğan, farklı malzemeler kullanıyor olsak da kıymalı börek yediğimizde içerisinden akabiliyor. O yüzden ben üzerine genellikle peynir veya kaşar peyniri koymayı tercih ediyorum ki peynir erisin ve kıymayı birbiriyle bağlasın. Sizler de dilerseniz deneyebilirsiniz. Gerçekten denedikten sonra nasıl mantıklı <laughs> ve lezzetli olduğunu kendiniz de anlayacaksınız. Ben diğer hamurumu da bu aşamada hızlıca açtım ve bunun üzerine yerleştirdim. Kenarlarını birbiriyle kapatmıyorum, yani birleştirmiyorum. Sadece üzerindeki hamuru alta doğru katladım ki katladığım yerler e, yani katladığım yerler piş, pişebilecek ama eğer hamuru birleştirirsem o kısım sert kalabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hamuru birbirine tamamen yapıştırmayın ki birazcık havalı kalsın, daha da güzel pişsin. Son olarak üzerlerine ben sadece artan Yağından sürdüm. İsterseniz yumurta sarısı, süt veya yoğurt karışımını da sürebilirsiniz. Tamamen size kalmış ve artık e, hazır oldu. Ben yüz seksen derece fırında altı ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Eğer fırınınız çok hızlı pişiriyorsa dereceyi düşük tutmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz ki içerisi de tam güzel bir şekilde pişmiş olsun. Fırından çıkardıktan sonra hemen servis edebilirsiniz. Ancak ben çok çıtır, üzeri dökülen, e, pul pul dökülen bir börek istemiyorum derseniz fırından çıkardıktan sonra üzerini bir bezle kapatıp on dakika dinlendirdikten sonra gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. Evet, boşnak böreğinde olduğu kadar aşırı çıtır bir börek değil ama inanın çok daha farklı, güzel dokuda, ağızda eriyen kıvamda şahane bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Denedikten sonra ise yorumlarınızı ihmal etmeyiniz. Emeğime saygı olarak videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.